Merhaba sevgili kovalar. Dolunay zihninizi hareketlendirebilir. Bu dönemde aklınıza çeşitli ilginç fikirler de gelebilir. Eğitim, seyahat, yurt dışı, medya, yayıncılık ve ticari konularda girişimler yapabilirsiniz. Kardeşlerinizle ilgili yeni ve heyecanlı gelişmeler de söz konusu olabilir. Bugün 28 Eylül 2015 Pazartesi, Ay günündeyiz. Koç burcundaki Ay 05.50'de Terazi burcundaki Güneş'le karşıt açı yapacak. Dolunayla beraber ay tutulması meydana gelecek. Dolunaylar gizli olan konuların ortaya çıktığı önemli farkındalıklar kazandığımız zamanlardır. Yeni ayda başlamış bazı girişimlerimizin sonuçları görünür hale gelebilir. Sabırsız, heyecanlı ve huzursuz hissedebiliriz. Çabuk tepki gösterip öfkelenebileceğimiz bir gündeyiz. Çevremizdeki kişilerle ilişkilerde daha dengeli ve anlayışlı olmaya çalışmalıyız. Öğle saatlerinde Ay, Terazi burcundaki Merkür'le karşıt, Oğlak burcundaki Plüton'la kare açı yapacak. Kökü geçmişe dayanan bazı ilişkiler, işbirlikleri, diplomasi veya hukuksal konularla ilgili gizli bilgiler ortaya çıkabilir. Yaşanabilecek iletişim sorunları ve anlaşmazlıklara karşı temkinli olmalıyız.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz